Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene çok güzel bir yere gidiyoruz. Ee, Güney Hollanda'ya gidiyoruz bugün, Lahey'e. Evet arkadaşlar, Lahey'e geldik şimdi. Ablamın konferansı olduğu için konferansa gitti. Ben ise tek başıma gezeceğim. Ee, ilk buraya geldik. Burası galiba Asyalıların olduğu bir sokak. Çünkü her yerde Çinli ve Japon yemeği var. Ama çok tatlı bir yer. Hemen gösterelim. Girişi bu şekilde. Adeta kendimi Asya'da hissettim. Öyle bakalım neler var içeride. Buradaki şu an bu sokakta herkes Koreli ya da Japon. Şöyle isimler falan da Japonca ya da Çince. Bilmiyorum artık. Birazdan burada bir damak lezzetime uyacak mı diye bir şeyler yiyeceğim. Ama daha aç değilim. Birazdan yeriz. Şöyle. Dim sum vanaf üç buçuk falan yazıyor. Ama anlamıyorum ben. Bu da ben. Şöyle. Ha, Çin restorantıymış burası. Akşam partisi diyor. Ha, burada İngiliz çayı yazıyor. Bakalım. Arkadaşlar her yerde manikür pedikürcü var. Acaba burası bakım sokağı gibi bir yer mi bilmiyorum. Ha, burada frozen tarzı şeyler var. Burada oturabilirim birazdan. Ay tatlı Japon. Herkesin akın akın girdiği mağazaya girelim. Paskalya bayramı var pazar günü. Büyük ihtimalle bunlar bu yüzden. Acaba bedava mı? Değil herhalde. Anladım. Böyle A V M tarzı galiba burası. Markalar var burada.
Neyse o zaman biraz size markalardan göstereyim. Tabii ki de gelmişken bedava parfüm sıkmayacak mı sandınız beni? Çok kötü kokuyor. Arkadaşlar niye bu kadar kötü kokuyor bu diyormuş. Düşüyordum. Neyse. Bu bedava koku. Bakalım. Hmm, güzelmiş. <laughs> Tamam. Bu da bu markaymış. Şimdi en sevdiğim yere geldik. Markete geldim. Buradan kruvasan alacağım. O kadar güzel ki kruvasanı. Marketten çıktım arkadaşlar. Hiçbir şey almadım. Çünkü benim istediğim kruvasan yoktu. Kralın doğum günü olduğu için böyle tişörtlerden her yerde var. iki buçuk euro. Böyle süsler var. Kralın doğum gününde herkes turuncu giyiyormuş burada sembol olarak. Tabii ki de biz de giyeceğiz. Kral günü. Yemek yemekten önce birazcık şehri gezmeye karar verdim. Arkadaşlar diğer tarafta hiçbir şey olmadığı için buraya gidiyorum.
Az önce gösterdiğim Çin restoranlarının olduğu yere gitmem lazım. Çünkü diğer tarafta hiçbir şey yokmuş. Öyle. Evet, şimdi çok yorulduğum için oturacağım. Buradan bir içecek alalım. Bakalım. Deneyelim. Arkadaşlar bundan aldım ben. Şimdi gelmesini bekliyorum. Bakalım. Şöyle. İçinde küçük küçük boncuklar var. Ben mangolu aldım. Yaklaşık üç yetmiş beş euro verdim. Deneyelim bakalım. En sevdiğim kısım. Böyle olması daha mantıklı. Hmm. Çok güzel arkadaşlar. Çok fresh. Bayıldım gerçekten. Belki içinde mango ve mango topçuğu var. Yani böyle bizim ice tea gibi ama içinde yuvarlak toplar var. Ağzınızda patlıyor. Onların içinden de meyve suyu çıkıyor işte. Neyi seçerseniz. Ama bayağı beğendim. Evet arkadaşlar, şimdi yanıma Japon kankam geldi. Öyle. Bayağı rağbet görüyor. Bayağı kalabalık. Hiç boş durmuyor. Yanıma da şöyle bir çocuk geldi. Yemek yiyip duruyor. Acıktım zaten. Evet arkadaşlar, şimdi çıktım içtiğim yerden Bubble'ı. Şimdi burada Hint, Hindistan market var. Yani Hindistan e, eşyalarını satıyor. Oraya girelim. Arkadaşlar çok ağır bir koku vardı içeride, dayanamadım. Yani ne sattıklarını tam olarak anlamadım ama size göstermek istedim. Buradaki tüm sokak Asyalılarla alakalı. Birazcık daha dolaştıktan sonra yemek yeriz beraber. Her... Çok güzel. Galiba kilise burası. İnsanlar burada oturuyor.
Şu karşıya gidelim bir. Evet arkadaşlar, sonunda ablam geldi. Yalnızlıktan kurtuldum. Çok teşekkür ederim geldiğin için. <laughs> Çok yalnız hissetmiştim arkadaşlar kendimi uzun bir süre. Kafede dinlendim ama. Şimdi kiliseye gireceğiz. Hava da <laughs> şansımıza diğer videodaki gibi aşırı iyi. Hadi girelim. Evet. Evet.
Giren gördün. Anne.
Açılmıyor mu?
Yo.
Aa, giremedik. Ama ben girmek istiyorum. Kapalıydı, giremedik kiliseye. Şimdi nereye gideceğiz? Şimdi en sevdiğim kısım sokak lezzeti deneme kısmı.
Bilmem hayır.
Sıra olduğu için burasının popüler olduğunu düşünerek burada sıraya giriyoruz. Çok heyecanlıyız. Şöyle sıra var. Bakalım beğenecek miyiz? Çok merak ediyorum. Evet, Çin restoranından geldik. Şöyle. Bunlardan birini deneyeceğiz. En popüler hangisiyse onu deneyeceğiz. Şöyle. Ama şu sıra sırayı beklememiz gerekiyor. Hangisinden alalım? Şundan. Ve şu renkli pastalardan alalım bir tane. Evet arkadaşlar, ilk olan ee, şunu deneyeceğiz. Şöyle bir kek. Gerçekten beğendim. Bol kremalı ve bol e, soslu. Şöyle göstereyim yakından. Hmm, Koreliler işi biliyor. Seçeneğimiz olan tuzluya geldik. Diğerini aşırı beğendim. Aşırı lezzetliydi ve bir, bir kırk bedava. Bunu deneyelim. Hmm. Arkadaşlar harika.
Hani ben de deneyeceğim.
Bir dakika. Yorum yapmam lazım. Harika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıranın neden olduğunu şu an çok iyi anladım. Lezzetleri harika. Şöyle görüntüsü. Vallahi bu da o kadar iyi ki. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar, çok beğendim. Herkes bana bakıyor. Yediklerimiz nasıldı?
Harika.
Arkadaşlar gerçekten bayıldım. Damak zevkime aşırı layıklar. <laughs> İlk defa layık bir şey gördüm damak zevkime. Yedim hatta. Öyle.
Arkadaşlar şimdi Center'a geldik. Buraya ben bayıldım. Sen?
Ben de bayıldım. Çok güzel.
Çok güzel bir yer arkadaşlar burası.
Amsterdam'ın center'ından daha güzel bence.
Burası restoranların bulunduğu, yemek içme alanının bulunduğu bir yer. Hadi gezelim. Arkadaşlar böyle bir kilise bulduk. Şimdi kiliseye gireceğiz. İnsanlar çok tatlı. Kameraya el sallıyorlar. <laughs> Evet. Neden kapalıymış?
Festival günü diyor bugün. Ne festivali var?
Arkadaşlar güzelliğine bakar mısınız? Kiliselere bizi sokmadılar. Festival olduğu için. Biz de Center'da geziyoruz. Evin yapılarının güzelliğine bakar mısınız ya? Bundan sonraki durağımız Kermes. Arkadaşlar bazen ben çok yorulunca şunu yapmak istiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar kermese geldik. Şimdi ablam kermesten yiyecek alsın. Ben de şu manzarayı çekeyim. Karameli bol mu sürsün? <laughs> Evet arkadaşlar şimdi sıcacık waffle'ımızı bekliyoruz. Evet arkadaşlar sıcacık waffle'larımızı aldık. Şimdi güzel bir manzara eşliğinde yiyeceğiz bunları. Sorry.
Arkadaşlar kermes burada çok büyükmüş. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. İlk kankamı yaptım burada. Çok mutluyum. Amsterdam'a gelince beni arayacakmış. Hollanda'nın kermesine geldik. İlk defa geliyoruz. Bakalım nasılmış. Türkiye'dekiyle benziyor mu? Arkadaşlar korku tüneline bineceğiz. Kişi başı dört euro verdik. Korkuyor musun?
Evet çok.
Hazır mıyız? Evet. Korktun mu?
sekiz euro boşuna gitti.
sekiz euro boşuna gitti arkadaşlar. Çok düşük bütçeydi. Evet arkadaşlar, vlogumuzu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok keyif aldığımız bir gün oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videoda görüşmek üzere.